Nevşehir'de yaşanan bir olay el insaf dedirtti. Vatandaşların tepkisi çığ gibi büyüyor. Nevşehir'in Kozaklı ilçesinde vatandaşları Kayseri Kozaklı seferi yapan otobüs firmalarından yanan bir hayli dertli. Bir müşteri Kayseri'den Kozaklı'ya bir poşet eşya göndermeye tam tamına 200 TL ödedi. Hal böyle olunca yaşanan bu durum sosyal medyaya yayıldı. Denetim olmadığı yerde herkes kafasına göre işler yapıyor diyen müşteriler, Kayseri'den Kozaklı'ya minibüsler 250 TL paket ücreti alıyor. El insaf, elbette herkes hakkını kazansın ama fiyat istikrarı olsun. Bu konu üzerinde yetkililer durmalı ve fiyat istikrarına tabi olmalılar. Aynı paketleri 50 TL'ye getiren de oluyor, 100 TL'ye getiren de. Bizler de doğal olarak soruyoruz. Bu fiyatlar neye göre belirleniyor? Ağırlığa göre mi? Paket sayısına göre mi? Adama göre mi? Neye göre? Eminim birçok kişi bu konuda muzdarip dedi. Denetleme mercileri göreve davet ediliyor.